Aa, karakalı.
Beyazca.
Geliyor.
Nereden bilmem. Bilmem. Oradan olmaz. Nerede?
Yengeçler, kırmızı yengeç.
Orada abiciğim.
Evet sevgili seyirciler, şu anda arka tarafta gördüğünüz İztuzu plajı ama şu an nereye geldik?
Bırak bırak bırak.
Yengeçlere geldik. Geliyor kırmızı yengeçler. Bu bölgede tatlı suda yetişen ve çok lezzetli, bunu da söyleyeyim ben size buradan.
Bir.
Şimdi bunun tadını buradaki müşterilerimiz de mutlaka tadacak çünkü harika.
Götürmeden olmadı. Atın atın atın.
Ben bunu söyleyeyim. Sanki karetta varmış gibi yalan. Şaka yaptım.
Nereden?
Evet, yengeçleri göreceğiz. Onlarla röportaj yapacağız. Ama asıl gelmek istediğimiz noktaya ulaşmak üzereyiz. Son 10 dakika falan diyebiliriz. Az sonra olacak ama önce yengeçler. İztuzu plajı şu anda kendini yavaş yavaş nazik ceylan gibi gösteriyor diyelim. Çünkü biraz sonra biz kumsala ayak basacağız.
Çapkın bu kapar var. Çok çapkın.
Evet. <laughs> Şimdi bu yakışıklı kimdir?
Bu Dalyan'a özgü mavi yüzgeçli yengeçler. Ondan sonra kaplumbağaları, karasaları pek göremiyoruz ama adamlar
Bugün bize kendini göster. Belki dönüşte.
belki dönüşte şu an siesta yapıyorlar yanılmıyorsam ama en azından yengeçleri gösterelim dedik. Onu bir tanıtalım. Okay, what we call it in Turkish, we call it Turkish Viagra. Okay, so if you have two of them, and then you can be sure 100% you're gonna be awake all night.
Oh.
Kapara. Hocam çok tehlikelidir bunlar. Bak bacakları görüyor musun? Kapabilir.
Bayağı kaslı arkadaş.
Kaslı, evet. Kaslı. So what they do, they wash them, they clean them, and then they cook them and barbecue them. And they are selling them for 5 lira each. Okay? Cleaned, cooked, barbecued, and 5 lira each. Anybody would like to try? Oh!
Oh,
Oh, kaptı vallahi.
ah.
Vallahi kaptı. Hasar var mı? Hasar yok.
Hasar yok da.
So it is dangerous as well.
Bu sadece bir şovdur arkadaşlar.
Yengeç şov amaçlı olarak yengeci düşürmüştük.
Evet.
Şu anda gördüğünüz gibi panik yaşanıyor ama kısa süreli bir panik mutlaka yakalanacaktır. Saldırıya geçti İlhan. Şöyle bir çekersen, el altından yakalarsan beni. Sorry.
Eşliğine danışmak lazım.
Oo, nasıl zıplıyor ya hayvan.
Ustası geliyor yengeci yakalamaya.
Ze valt aan. Alles filmen ze.
Ha?
Alles.
Bırak onu, bırak. Bırak onu.
Oh!
Vallahi bıraktım ha. Burada tutma mı gayrı? Elimi kaptırdım. <laughs>
Isırıyor değil mi?
Birbirlerini kapıyorlar. Ha, that's the way to have it.
Çektim.
Aha.
Aa!
Okay, mıknatıs.
Şimdi size şöyle bir gelsek, öyle kalsa çok iyi bir şekilde kenetlendiler.
Okay, anybody would like to have?
Birbirlerini yakalayabilirler ancak.
Tabii ki başka türlü tutamaz.
Anybody would like to save?
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Çandır Köyü'nden Enver Balon.
Yengeç ustası diyebilir miyiz? Mavi yengeçlerin
Tabii.
Ya şov yapıyorlar ya.
ustası en siz misiniz?
Evet benim.
Sorry, okay. Şimdi az önce bir tanesini düşürdünüz ama yakalama ihtimali var mı benim? Peki siz bunu nasıl yakalayabiliyorsunuz usta?
Balık getiriyorlar bize. Biz parayla alıp satıyoruz.
Hı hı. Parayla alıp ne kadar şimdi hazırlanmış şekli?
5 lira.
5 liraya bu lezzeti tadabiliyorlar.
Ben artık bir yaralı gazi oldum.
Peki normalde bu şekilde mi yakalanıyor?
Fena kaptı var ya.
Evet.
Ja, maar
Ha, birini getirip birbirlerini. Peki bunlar ne zaman salacaklar kendilerini?
Şimdi yere bırakırsan bırak salarlar.
Ha, şu anda tehlike anında kendilerini korudular o zaman.
Evet.
Aa, ne kadar güzel. Bu arada sevgili izleyiciler, buna da şahit olmuş olduk. Serhat Otel'de keyfi devam ediyor. Yengeçlerimizi özgürlüğüne kavuşmamız gerekiyor. Birazdan sizlerle olacağım.
Şimdi yere bıraksan bunu bırakırlar.
He.
Okey.
<laughs> Bırakma.
Efendim tanesi 5 lira. Barbekü yapılmış, temizlenmiş, haşlanmış. Efendim ızgara yapılmış 5 lira.
Ha, bırakmadı. Onlar birbirine aşık oldu bence.
Hayır.
Denemek isteyen varsa.
Ha. Ay. <laughs> Peki sizi ısırmadı mı hiç, yakalamadı?
Isırdı. Tabii ki bak parmağıma düştü.
Çok değil mi? Peki sevgili Altancığım, neler hissettin ısırdığında? Sana bir soralım, acı var mıydı? Gel şuraya bir gel gel gel.
Acı yok, acı yok.
Gel.
<laughs> Acı yok, kan var.
Hani?
Sadece deldi, bakar mısın?
Şimdi şöyle bir rica edeyim. Ay, ciddi anlamda güzel
Tabii.
Ciddi anlamda yakaladı, deldi yani.
yakalamış ama
Çok tehlikeli.
neler hissetti?
Her işin kendine göre iş kazası var.
<laughs>
Sigorta kapsamı dahilinde değil ama bu. <laughs>
Valla şirkete söylemek lazım.
Ya olacak.
Müşterileri anlatırken.